Birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hazır yap.
Evet arkadaşlar merhaba, yine biziz.
Size arkadaşlar dur bir dakika, hazır demeden önce kulübüme katılmayı unutmayın. Ee, hepsi benim hesabım <laughs> tabii. altı kişi var. Bir tane daha hesabım var. Onu da getirebilirsem buraya güzel olur.
Bu arada bir saat sonra on iki Temmuz olacak Uygar.
Ee, o da onu, onu da unutmayayım. Gördüğünüz gibi saat şu anda e,
on iki Temmuz'da ne oluyor arkadaşlar?
kutular geri geliyor.
Mega kutular.
Sadece mega kutular tabii. <laughs> Diğerleri gelmiyor, o da doğru. Şimdi oyunda anlatayım devamını.
Arkadaşlar ee, bu videoya beş yüz like gelirse bence gelir.
Ab. <laughs> Hayır, benim en popüler videoma bile daha az geliyor.
Daha az geldi ama buna beş yüz gelebilir. Hadi başlayalım.
Yok ya, benim o kadar abone. <laughs> Neyse, abartmayayım. Görmezler ki videomu.
Arkadaşlar abone olsunlar.
Kutu kas. Dur dur. Ortaya gitme baba. Orada Edgar var.
Dur tamam. Tamam tamam kaçtım zaten.
Orada Edgar var.
Edgar çok mu güçlü? Bu arada ben oyunun acemisiyim. Kendimi hiç geliştiremedim arkadaşlar hala. Daha önceki videomda da belirtmiştim acemi olduğumu.
Ne yapayım? <laughs> Saklan saklan gel. Neyse orada saklan.
İyi de saklana saklana savaşamayız ki. Bence saldırıya geçmemiz lazım.
Hayır, sonra saldırıya geçersek ölürüz, onlar çok güçlü.
E ne yapalım yani?
Oh, ben öyle bir geldim şuraya saklanmak için. Öleceksin.
Daldım vallahi işlerine hiç.
Öyle dalarsan ölürsün.
Onlar da o çimin içinde değil mi?
Evet, ben şu anda gidemem onlardan. Çünkü dört tane yük var.
Hmm.
Dur, ortada savaş var.
Bunlar niye çoğaldı? Ha öldürdüm ha.
Hı, tamam, ben öldürdüm.
Aferin. Çok iyi.
Tamam, çok iyi oldu bu. Diğerini kolay alamayız.
Ne oldu, ben doğdum mu şimdi?
Doğdun. Geç. <laughs> Bana bak, şunu ben koydum.
Aa ben çok güçsüzüm ya.
Dur dur.
Tamam lan geliyor geliyor.
Kaç kaç kaç. Orada durma.
Lan geldi geldi adam geldi.
Öleceğim.
İkisi birden sana geliyor.
Öldüm ben.
Lan saldır şunları saldır.
Mecburi öleceğiz. on beş yüklü bir tane Edgar'ımız var. Dur ben de Edgar olayım.
Bir şey söyleyeceğim, ben karakteri değiştireyim mi? Benim karakterim iyi mi?
İyi.
Güçlü değil gibi geldi bana ya. Bu çok uzak mesafeden ateş etmiyor.
Güçlü güçlü.
Yakın mesafeden ateş ediyor. Ben değiştirmem lazım.
Ne seçeceksin o zaman?
Dur bak ben ne seçeceğimi biliyorum. Bekle.
Sende Edgar vardı değil mi? Vardı vardı.
Dur bir saniye. Bir şeyler çıktı lan.
Sen Edgar...
Destansı değil.
Gizemli.
Gizemli çıktı.
Karakter çıkar mı?
Hadi lan.
Yok.
Ya üf.
Güç puanı çıktı.
Olsun. Ne yapalım yeter. Dur bir saniye.
Bir dakika.
Karakter ben ne seç seçeceğim biliyor musun?
Amber seç bence. Efsanevilerde iyi gidiyor.
Tamam, Amber seçiyorum o zaman.
Ben de Leon'umu seçsem.
Tamam, Amber'ı seçtim.
<laughs>
Sen de seç. Değiştir, başlayalım hadi.
Değiştirdim ya. Edgar yaptım.
Tamam, hazırım dedim mi?
Şimdi onun iyi geçeceğini düşünmüyorum ama. Çünkü Drago şimdi ona... Drago onu yener ama...
İnşallah rakiplerimiz güçlü gelmez. Ha, top oynayacağız.
Nasıl?
Biz mi seçtik bunu?
Hayır.
Kendisi oldu. Neyse olsun.
Kendisi olamaz.
Yapacak bir şey yok.
Galiba ben yanlışlıkla oraya girdim. Karakter seçeceğim diye. Ona bastım. Of, burada Mortis seçmeliydim.
Lan lan. Oğlum ne ara öldüm ben ya?
Öldük biz. Gittik biz.
Adamlar golü attı.
Üçe tek nasıl yeneyim?
Güçlüler mi?
Onlar çok güçlüler yani.
Hadi siz, sen git saldır.
Güçlüler değil de normalde yeneriz de biz de şu Dino kötü. Bu saldırayım o zaman. Ay donmam değil mi? Ama biz yedik golü. Gitti bu maç. Nasıl çift hesaplaşmadan bu oldu ya? Ben yanlışlıkla seçmedim.
Sağlık olsun dostlar.
Ya senden iki kupa gitti.
Bizim çocuklar.
Bende yedi kupa gitti. Az kupalı karakter seçemem.
Bizim çocuklar. Hadi seç.
Bir dakika, şu çiftten mi? Dur. Ha!
Ne olmuş?
Baba. Oraya şey gelmiş. Yeni bir bölüm gelmiş. Gene aynısı ama bu seferki e, yer değişmiş bak. Daha yeni başlaydı. Şimdi başka bir bölüm olmuş. Ama gene de çift hesaplaşma.
Tamam, anladım.
Gene hesaplaşma.
Tamam.
Ama sadece bölümün içindeki şeyler hazır de.
Anladım. Tamam hadi ne yapıyoruz? Başlayalım. Ha, sen beni mi bekliyorsun?
<laughs>
<laughs> Acemi olduğumu söyledim ama.
Bruh. Bruh. Hmm.
Bro.
Ne diyor? <laughs> Ha, biliyorum.
Bro. Hadi gidiyoruz. Şurada bir şey var, ben onu bir alayım ya.
Yarını bekliyorum. Saat kaç? Tamam.
Hadi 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 sene.
Ay elli altı dakika.
Lan geliyor birisi. Birisi. Uygar seni yiyecekler. Sen ne geziyorsun orada?
Ya asıl beni kurtaran sen ol. Ay ben burada ölüyorum. <laughs> Ay neden ben bu şeyi seçtim? Aksesuar ya. Neyse. Artık mecburi kullanacağım. Hmm. Bence çıkalım buradan.
Bence de.
Çünkü yük kasamazsak. Anam tam da vuruyordum. Kaç kaç kaç. Öleceksin öleceksin. Ay onda altı yük var.
Lan orada biri daha var lan.
Kaç kaç kaç.
Lan geldi geldi.
Kaç kaç kaç.
Ya Allah sen. Of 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 of. Uygar Uygar Uygar.
Ben şu anda zar zor kurtuluyorum. Bana hiçbir şey demiyor.
Herkes kim kim olduğunu. Sen de öldün değil mi?
Gittik biz, sonuncu olduk.
üç maç yaptık.
Ya baba neden onu seçtin?
Farklı farklı. Hangisini seçeyim oğlum? O...
Amber işe yaramıyor. Drago ile daha iyi. İkinci olmuştuk bari.
Onunla alakası yok ki. Tesadüfen neyle neyi seçeyim ben?
Karakterle bağlı.
Draco mu?
Drago'yu seç.
Şunu mu?
Evet.
Tamam hadi.
Bir dakika. Leon'umu alayım ben de. İki efsanevi karakter. Üçüncüyü de <laughs> alabilseydim.
Hep yenildik lan.
Babamda neden Amber ve Drago var? Bu minnak bir hesapta. Bin kupalık bir hesapta. Çünkü beş tane dedi. Ay beş.
Benimkine mi diyorsun minnak bir hesap bin, bin kupalık diye?
Evet, bin kupalık değil.
bin dört yüz küsür kupam var bak, dikkatini çekerim. Niye küçümsüyorsun?
altı bin yedi yüz.
Niye küçümsüyorsun?
altı bin yedi yüz küsür.
Allah Allah.
altı bin yedi yüz küsür. Konuşma. <laughs>
Tamam, senin yanında ben konuşamam. Sen pro pro pro, pro. Lan.
Ay ben iki bin zaten ben iki bin yirmi dörtte başladım ki ona bak.
Lan lan lan.
Normalde dört yıl önce başladım da bu hesabı yeni açtım.
Lan şuradan biri geliyor Uygar.
O da benim. <laughs> Benim karakterim aynısı. Ama ben köpek balığıyım. Okey. <laughs> O bende de vardı o. Ana pusu kurmuş. Hayırdır lan? Baba öldür. Baba al küpünü.
Öldürdüm öldürdüm.
Ay ben de elli beş canlı ne canlı kurtuldum. Baba al küpünü. Sonuncu olduk gene.
Yine mi sonuncu? Oğlum bunlar nasıl ölmüyor da biz ölüyoruz hep ya?
Nedenini söyleyeyim mi?
Başlayacağım. Bu videoyu bitir ya, canım sıkıldı benim.
Biz iyi oynuyoruz.
Kapat videoyu. Arkadaşlar görüşürüz. Kusura bakmayın.
Görüşmeyiz. <laughs>
<laughs> Görüşmeyiz. <laughs>
Hazır de.
Tamam hadi bir el daha oynayalım, ondan sonra çıkalım ya.
Dur bir dakika, senin karakterlerine bakayım. Doğru düzgün karakter varsa onu seçiver bari. Neyse. <laughs> Ya sende de gizemli yok, efsanevi var ya.
Devam mı aynı şeyle?
Ay.
Ne yapayım ben, hesabım benim şey tırt. Güzel bir hesabım yok ki.
Ne dedin sen, ne dedin? <laughs>
Hesabım iyi değil ki, tırt benim hesabım.
Ama sen mi benden oynasan ben senden.
Oğlum çok kısa mesafe ateş ediyor bu yani.
Kısa mı diyorsun? Benimki de kısa.
Adamın dibine sokulman lazım bunun için. Biraz uzakta.
Abart. Baba o Drago yeni geldiğinden oyun
Oğlum bunlar saklanıyor, ben sana söyleyeyim. Ben de şuraya saklanacağım. Hadi lan. Sen git savaş oradan. Az sonra öleceksin.
bak.
Geri doğabiliyor musun?
Evet. Baba bak ne güzel iki küp aldın. Bak şu Braco da Braco da öldü.
Bu arada takım şey gibi. Fransa en kötü ikinci olacağız lan Uygar.
Baba gel.
Ben kaçıyorum hadi.
Neredesin? Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz?
<laughs> Ben burada dönüş yapıyorum.
Ne yapıyorsunuz lan benim adamıma? Ne yapıyorsunuz lan siz benim adamıma? Uygar canlar azalmış değil mi? Şunlara bir şey oyun yap. Hadi lan sonra.
Ne dedin sen? Ne dedin sen? Ne dedin? Ne dedin? Of, onu da öldürürdüm de.
Öldürdüler değil mi? Te. Allah Allah.
Aksesuarı kullansam.
Neyse ikinci olduk bu sefer.
Gene iyi.
Arkadaşlar videomuzda
Durun bir dakika, bir dakika bir şey demem lazım.
söyle. Tamam söyle.
Kaç kupa kaybetmişim? Bra. Kaç kupaymış?
Arkadaşlar videomuzu izleyip beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Ay! <laughs>
Biraz dandik bir savaşlar oldu ama <laughs> hep yenildik.
Arkadaşlar size göstermem gereken bir tane daha. Berry'nin bu kostümü oyuna eklendi. Yani artık parayla almanıza gerek yok.
Görüşürüz.
Direkt yirmi dokuz yirmi dokuz yüz mücevhere, ay bin mücevhere bir yirmi üç gün müydü, on üç gün müydü sonra alacaksın. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.